Tamam kardeşim, gördük. Lütfen hadi siz de oturun da konuşmamızı tamamlayalım. Provoke etmeyin, şu insanları da tahrik etmeyin. Açtığınız pankartı da gördük. Biz de biliyoruz. Şu anda Filistin için ciğeri yanan, uğraşan bir tek lider var, Recep Tayyip Erdoğan. Siz de gidin, sizi buraya gönderenlere bunu söyleyin lütfen. Tamam mı? Seni buraya tutup gönderenlere de ki, dünyada bir tane lider var, o da Recep Tayyip Erdoğan, Filistin için gece gündüz o uğraşıyor. Siz ancak bu işi tahrik edersiniz, istismar edersiniz, gelip buradaki insanları provoke edersiniz. Yapacağınız tek şey bu zaten. Gittiğim her yere özel olarak gönderiyorlar. Bursa'ya gittim aynı şekilde, Sakarya'ya gittim aynı şekilde. Yolda gelirken Bekir Bakanıma dedim ki, kesin yine beni takip ediyorlar. İki tane tutulmuş çocuk gönderecekler. Olayı provoke etmeye çalışacaklar. Aynen dediğimiz gibi.